Oğullarınızın, kızlarınızın, gelecekteki torunlarınızın, bir cümle dostlarınızın selamını getirdim.
Bir çay daha içelim mi?
Benim gitmem gerek.
Leyla'nın sevgilisi mi var?
Güzel kız, niye olmasın?
Ne oldu, sen sabahları gelmezdin okula?
Bir tane fotoğrafın lazım. Sen de sinemaya gidelim mi pazar günü? Yok mu yani sevgilisi? Hiç olmamış mı peki?
Sana ne? Ne yapacaksın olmuş mu olmamış mı?
Ne bileyim hocam, merak ettim.
Bazı kadroları yasal alanlardan çekiyoruz.
Güneşi zapt edeceğiz. Güneşi zapt yakın.
Alın lan bu ibneyi.
Gel buraya. Gel buraya.